Bizim Maraş'ımızın göbeği. Burası tekrardan aynısı yapılmalı. Çünkü burası tekrardan yapılmazsa bizim Maraş'ımız ölür. Şehir merkezi burası. Burada bak bütün esnafların çoğu üst taraflara gitti. O üst taraflara giden var, gidemeyen var. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da, vekillerimize de söylüyorum. Tekrardan Azerbaycan Bulvarı, Trabzon Caddesi aynı olsun. Yüksek bina olması şart değil. Zemin artı 4 kat, 5 kat olsun ama merkezimiz tekrar ayağa kalksın. Bizim tek dileğimiz bu. Çünkü Trabzon Caddesi ile bura aynı tekrar ayağa kalkmazsa şehir merkezimiz ölecek. Çünkü Maraş'ın göbeği burası. En işlek caddemiz burası.
Mesela burada Madomuz var, Yaşar Pastanesi var, turizmciler geliyor buraya. En kalkınan bölgemiz burası. Evet, ben onu istiyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız Allah yokluğunu vermesin. Bugün Maraş ayakta kendi kendini idare ediyor fakat sahipsiz bir memleket. Bak şu yan tarafta bir bina görüyorsun.
Evet.
Yan tarafa bakıyorsun, sağa çeviriyorsun. Her taraf garip guraba, hurafa halde. Şimdi burası Maraş'ın merkezi olan bir yer. Trabzon Caddesi. Alt taraf Azerbaycan Bulvarı. Ben her gün akşam eve giderken moralim bozuluyor. Sabahleyin gelirken moralim bozuluyor. Nasıl moralim bozuluyor? Selam verip selam aldığım insanların hiçbiri yok. İş yerleri yok. Yaşam alanları yok. Yani bir vurdum duymazlık var. Bir lakaytlik var. Yani bir şeylerin elinin altına, taşın altına koyan kimse yok. Herkes rant peşinde. Hala rant peşinde.